Öyle yap Asya. Sen göz mü kırpıyorsun öyle? Göz mü kırpıyorsun sen? Peki Asya'cığım sen kaç yaşındasın?
2.
2. İsmin ne?
Asya.
Annenin ismi ne?
Siyah.
Babanın ismi ne?
Yumuşak.
Dedenin ismi ne?
Hı?
Dedenin ismi?
Sıkı.
Peki öteki dedenin ismi ne? Mustafa. De bakayım, de bakayım bir daha. Hadi Mustafa de. Heh. Göz mü kırpıyorsun sen bana? Babaannenin ismi ne? Babaannenin ismi neydi? Müberra. De bakayım bir daha de. Müberra.
Ha. B. B. B.
Ra. Aferin benim kızıma. Halanın ismi ne? Halanın? Sevim. Sevim.
C.
Tabii Sevim hala değil mi? Sana cici yollamış ne kadar. Buradan Dankeschön de bakayım Sevim halaya. Sana o kadar çok elbise yollamış. Dankeschön de.
Hayır.
Teşekkür ederim de o zaman.
Hayır.
Niye hayır diyorsun? Çok ayıp ama sana hediye gelmiş. Sana hediye göndermişler. Çıkar ağzından dökülüyor.
Na.
Hı? Çok ayıp ama. Hı? Asya'cığım biz gezmeye gidelim mi? Hı? Atma kızım yere, atma. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Yapma, yapma, yapma. Ay düştü. Hani bak bakayım babaya. Hadi bay bay yap. Ben kapatıyorum bunu. Bay bay yap.
Ba.
Bay bay. Öpücük yolla bir de babaya kocaman. Oh çikolatalı ağzını yerim senin. Kuş dolmam benim. Hadi. Bir de son kez göz kırp.